Değerli arkadaşlar, 21. yüzyılın en önemli alanlarından biri elektronik harp. Ne demek istiyoruz? Şöyle, 21. yüzyılın askeri stratejileri değerlendirilirken biz Türklerin yapmış olduğu İHA ve SİHA'ların asimetrik veya konvansiyonel savaş ortamında etkin kullanımıyla bağlantılı pek çok doktrin gelişmiş vaziyette. Geçen gün bir ünlü biri şunu söylemişti. Kendi dronlarını yapamayan milletler yakın bir tarihte köle millet olacak dediler. Çok şükür ki biz kendi dronlarımızı, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, İDA'larımızı yapan bir milletiz. Hatta onların kullanımından 21. yüzyıla Libya'da, Suriye'de ve Karabağ Savaşı'nda bir doktrin hediye ettik. Bu tamam. Fakat her şey çok hızlı değişebiliyor. Özellikle savunma sanayi konusunda ve savunma doktrinleri konusunda konuşuyorsak günlük olarak değiştiğini ifade etmekte yarar var. Mesela en son Saha Expo'da çok değerli bir Türk firmasıyla karşılaştım. Onlar SİHA üretmiyorlar. Türk firması. SİHA üretmiyorlar. Ama bütün SİHA'ları yakalayabiliyorlar. Ya yani siz dünyanın en iyi SİHA'sını üretseniz de, dünyanın en iyi silahlı insansız hava araçlarına sahip olsanız da biri oradan diyor ki ben bu aracı üretemem ama elektronik olarak ben bu aracı yakalarım. Yakalarım, indiririm, vururum. Hatta şöyle söyleyeyim, bizim Türk firması özel. Uygulaması şu. Elektronik bir sinyal yolluyor. Yukarıdan geliyor SİHA. İstanbul'un üzerinde ve belki de Bursa'da bir hedefi var. Öyle diyelim. Öyle bir elektronik sinyal yolluyor ki GPS sisteminde kendini Roma'da hissediyor. Yani insansız hava aracı bizimkinin verdiği sinyal çerçevesinde bütün sistemler birbirine giriyor. Kendini Roma'da görüyor. Roma'dan sonra Bursa'ya gelmeye çalışıyor. Mümkün mü? Mümkün değil. Dolan Allah dolan. İşte o yüzden elektronik harp tarihi bir kimlik taşıyor. Mesela Ruslar Ukrayna'da ilk 38 günde kötü dayak yediler. Devamında da dayak yemeye devam ettiler. Ama bir şeyle toparladılar. Elektronik harp alanında sergiledikleri başarı en azından Ukrayna'nın Balistik füzeler veya dronlar üzerinden yürütmekte olduğu saldırı kampanyalarının önemli bir bölümünü engelleme imkanlarını tanıdılar. O yüzden Türkiye'nin 21. yüzyıla dönük olarak yaklaşımında elektronik harp büyük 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 önem taşıyor. Hep şunu söyledik, kimse itiraf edemedi. Beşar Esed'in o anlı şanlı ordusu 6500 ila 8500 arasında olduğu söylenilen Heyet Tahrir-i Şam savaşçılarının ünlü Halep yürüyüşünde neden etkisiz hale geldi? Nasıl oldu da o ordu büyük bir panik içinde dağıldı? Niye? Çünkü bir elektronik harp unsuru o orduyu kör etti, sağır etti. Ve bu nedenden dolayı da bir anda neye uğradıklarını şaşırdılar. Hikaye böyle bir şey. Bir ordu bulunduğu ortamda, savaş ortamında en yakınıyla haberleşemiyorsa, dronların hikayesini tam olarak takip edemiyorsa ve haberleşmesi çökmüşse ne yapabilir? Beşar Esed'in ordusu gibi 8500 kişinin önünden kaçar gider. Putin bile söyledi. Orada dedi 30 bin tane asker vardı. Nasıl oldu da bu adamlar aldılar Halep'i? İşte olay budur. Şimdi Türkiye bu konuda iyi. Onu söyleyeyim. TÜBİTAK Bilgem İleri Teknolojiler Araştırma Enstitüsü İLTAREN tarafından Milli Müşterek Elektronik Harp Bilgi Bankası'nın kurulumunu tamamlanarak Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edildi. 2021 yılında kurulumu başlayan altyapının tüm kurulumu 2024 yılında tamamlandı. Gelişme TÜBİTAK'ın 2024 faaliyet raporunda şu ifadelerle duyuruldu. Milli Müşterek Elektronik Harp Bilgi Bankası projesinin 26 Haziran 2024 tarihinde son iş paketinin kabulü başarıyla tamamlanmıştır. Kabul sonrası talep edilen iyileştirmeler de Kasım ayında tamamlanmış ve akabinde Milli Müşterek Elektronik Harp Bilgi Bankası Türk Silahlı Kuvvetleri birliklerine kurularak kullanıma sunulmuştur. Nedir bu? Türk Silahlı Kuvvetleri gerçekleştirdiği operasyonlarda hava savunma sistemlerinin konumlarının belirlenmesi, radarların karıştırması, düşman haberleşme altyapılarının çökertilmesinde elektronik harp sistemlerini çok yoğun kullanıyor. Zaten biz bu konuda iyi bir milletiz. Havada E-7T, Milsiz 23U, Milkar uçakları, Anka 1, insansız hava aracı, Bayraktar TB2 ve Akıncı TİHA'lara entegre edilmiş Antidot serisi potlar görev alırken, karada bakın kaç tane Ilgar, Koral, Redet, Vural, Karakulak, Sancak ve Puğ gibi sistemleri kullanıyoruz. Yani bizim milli ve yerli savunma sanayimizin elektronik harp kabiliyeti bugün bana mısın diyen adamların, orduların harp kabiliyetinden çok daha yüksek. Ve elektronik harp iki aşamadan oluşuyor. İlki elektronik destek, ikincisi elektronik taarruz. Elektronik destek olmadan elektronik taarruz yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Başarılı bir elektronik harp uygulaması için düşmanın bilgilerinin elektronik destek sistemleriyle düşman anlamadan, böyle anlamayacak, tespit edilmesi, analizinin yapılması ve ona uygun elektronik taarruz metodunun belirlenmesi gerekiyor. Bunu yapamazsanız elinizde ne kadar taarruz aracı olursa olsun bir işe yaramaz. TSK envanterindeki tüm elektronik destek sistemleriyle alınan radar ve düşman haberleşme bilgileri artık bu bankada depolanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Gücü. Bu bankada kaydedilen bu bilgiler üzerinden çeşitli elektronik taarruz metotları çalışılıp düşman üzerinde en doğru taarruz belirleniyor. Nedir bu? Bütün bu coğrafyadaki yapıların, elektronik yapıların haritası bizim bankamızda. Yarın bir gün inşallah ihtiyaç duyulmaz ama hayat sert artık dünyada. Yarın bir gün bir şeye ihtiyaç olduğu zaman o banka diyecek ki ya ben bunu tanıyorum. Şöyle bir sistem bu, sen ona karşı şunun da taarruz yapabilirsin. Hoşça kalın.